iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir yılı. Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı. Er meydanlarımızın mega starı Ali Gürbüz.
Bir Recep Gürbüz, uyuyor musun? Ali emaneti geri aldı, duymuyor musun?
Hazırsak başlayalım. Seni en çok zorlayan rakibin kim? Beni en çok zorlayan rakibim Orhan Okulu. Ee, yani onunla gerçekten maçlarımız çok kıran kırana geçiyor. Çok da bir aramızda bir rekabet var. Ee, en çok beni zorlayan rakibim Orhan Okulu. Peşref. Peşref e, bizim e, yağlı güreşte, güreşe başlamadan önce hem ısınma hem de böyle halka e, halkı selamlama şeklinde yaptığımız, içinde de e, yaptığımız hareketlerin her birinde de farklı e, şeyler var. Hani e, topraktan geldim, toprağa gideceğim gibi eğiliyoruz, şey yapıyoruz. Değişik şeyleri var. Bizim için e, bir güreşe başlamadan önce bir konsantre olma gibi bir şey yani. Seyircilerin seni bu kadar sevmesinin altında ne var? Seyircilerin beni bu kadar çok sevmesinde e, babamın çok etkisi var. Babam bildiğiniz gibi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Antalya'ya ilk altın kemeri getiriyor. Antalya'da, Türkiye genelinde e, çok seyircisi varmış. Bir de cüssesi çok küçük olmasına rağmen dev gibi rakiplerini yendiğinden dolayı. Tabii erken yaşta vefat ettiği için e, seyirciler de babama doyamadı. Sonradan ben çıkınca, başa çıkınca, kemer falan alınca seyirciler o babamda yaşayamadığı duyguları bende yaşamaya başladılar. Yani seyircilerin bu kadar çok beni sevmesinin nasıl nedeni bu. Biz de seyircilere layık olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Başlayalım. Ali Gürbüz yarım kalan bir hikaye midir? Ben bitti demeden bitmez mi? <laughs> Evet, e, yani gerçekten çok zor zamanlar da atlattım bu güreşte. Çok sıkıntılı. Yani çok üç yıl güreşmeyip tekrar geri dönmek gerçekten çok zor bir iş. Hani ondan sonra tekrar kemeri aldım, bunu başardım. Hatta üçüncü yılda kemer ebedi sahibi olmaya kadar yaklaştım ama nasip değilmiş, olmadı. Ama hala hedeflerim bitmedi. Çünkü yaşım daha otuz beş, önümde bir üç beş sene daha en verimli güreş yapabileceğim zaman var. Hani ben bitti demeden bitmez yani.
Hayatın film olsa adı ne olurdu? Hayatın film olsa adı ne olurdu? Biraz <laughs> düşünmem lazım bu soruyu. Ee, Ali ol, o, Ali olmasını isterdim yani. Çünkü hani Muhammed Ali çok örnek aldığım, sevdiğim birisi. Hani adımla da gurur duyuyorum, Hazreti Ali gibi birinin ismi. Yani sadece Ali olsun isterdim. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Başpehlivan nasıl beslenir? Ee, başpehlivan, bizim beslenmemiz gerçekten çok önemli. Yani sporda iyi çalışacaksın, iyi dinleneceksin, iyi besleneceksin. Ee, hani eskilerden diyorlardı pehlivanlar bir oturuşta bir kuzu yer falan. Ya bir kuzu yiyemiyoruz tabii ki de ama bir normal insandan daha fazla yiyoruz. Ee, et çok yerim. Hani sebze ağırlıklı. Mesela bir çorba veya bir yanında pilav, makarna veya bir et yemeği, ondan sonra bir sebze yemeği, tatlısı şunu, salatası falan olmadan hani bizim yemeğimiz olmuyor. Yani hepsi olması gerekiyor. Bakalım sıradaki soru ne? Hayatın boyunca tek bir şarkı dinlemek zorunda olsan hangi şarkıyı seçerdin? Vallahi hangi şarkıyı seçerdim? Ee, Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, <laughs> Aşık Mahsuni'den. Çünkü cezalı dönemimde çok dinliyordum o şarkıyı. Ondan dolayı onu söyleyeyim dedim. Rakiplerinin gözünde Ali Gürbüz Malkoçoğlu mudur yoksa Bizans kralı mıdır? Valla Malkoçoğlu'dur diye düşünüyorum yani. Büyük bir ihtimalle öyle düşünüyorlardır herhalde. Yani bir... Neden? Çünkü hiç kimseye bu zamana kadar bir yanlışım olmadı. Kimseye bir kimseyle bir derdim olmadı. Kendi halimde biriyim. Hani herkese iyilik yapmaya çalışıyorum. Hani iyi niyetli bir insanım. Ondan dolayı hani böyle Bizans oyunlarına da kafam çalışmaz. Yani Malkoçoğlu gibi direkt mücadelenin içindeyiz yani. Şöyle çevirelim. Altın kemerin ebedi sahibi olmak fikri sende stres yaratıyor mu? Vallahi geçen sene biraz yarattı. Hani stres vardı. Hani o yani illaki stres olacak. Stres olmazsa zaten sporda başarı olmaz. Hani o stresi iyi yönetebilirim diye düşünüyordum ama yönetemedim. Yani aslında Çok, ben çok daha zor durumlardan çıktım. Hani çok daha zor kemerler aldım. Belki de hayatımın en iyi senesini geçirecektim. Sezon başında bir sakatlık geçirdim. O beni çok etkiledi Kırkpınar'da. Hani nasip olmayacakmış yani. O sakatlık olmasa belki tarihi hani bu zamana kadarki en iyi Ali Gürbüz'ü izletecektim. Öyle altın kemer alacaktım. Nasip değilmiş. Hani iki defa ucundan döndüm. Artık e, bir stresim şeyim yok. Bundan sonra hani olursa olur, olmazsa da nasibimizde yokmuş diyeceğiz. Ama altın kemerin ebedi sahibi olabilmek için hala savaşımı vereceğim. Yani en azından Kırkpınar'da bir defa daha kemer alıp öyle o sahadan ayrılmak istiyorum. Çünkü geçen sene o şekilde Kırkpınar'dan boynu bükük ayrılmayı kendime yakıştıramadım, yediremedim. Yani o sahada bir kemer alacağım. Belli olmaz, belki arkası da gelir, ebedi sahibi de olabiliriz. Çünkü daha önümüzde zaman var. Böyle kura çeker gibi oluyor bizim Kırkpınar'da güreşlerde kura çekiyoruz ya. Bakalım ne çıkacak. Tarih kitapları Ali Gürbüz'ü nasıl anlatsın isterdin? Valla nasıl anlatsın isterdim? Tarih kitapları. Yani adam gibi adam da desinler arkamdan. Hani kimseyle ya tam şey yapamadım ya, bu nasıl? Zor bir soru bu hakikaten ya. Çekimde miyiz? Çekimi keselim ya, kötü oldu ya. <laughs> Vallahi kötü oldu, keselim bunu. Vallahi tarih yani arkamdan adam gibi adamdı desinler. Güzel insandı desinler. Hani bunlar çok önemli. Mesela rahmetli Cengiz Elveya benim ustamdı. Hani benim idolümdü de aynı zamanda. Yanında çıraklık da yaptım. Aramızdan erken ayrıldı. Ama onun sevgisi şu anda herkeste çok fazla. Yani o da kişiliğinden, karakterinden dolayı hep iyi olarak anılıyor. Ben de Cengiz abi gibi güzel bir insandı, iyi bir insandı, büyük şampiyondu diye bu şekilde anılmak isterim yani. Recep Gürbüz. Recep Gürbüz yani benim hayatımdaki en önemli şey yani kişi. Ben hiç ben babamı görmedim. Bir buçuk yaşındayken vefat etti. Ama tabii hep onun hikayeleriyle büyüdüm. Herkes anlatıyordu böyle işte şöyle, şöyle pehlivan, böyle pehlivan. Yani onun hikayeleriyle büyüdüğüm için ben de kendimi zaten ailede de herkes güreşçi. Güreşin içinde buldum. Hani babam benim için hani bir nasıl diyeyim size, benim kahramanım yani. Bir defa bir e, Balıkesir'e bir yere güreşe gitmiştik. Güreşten önce hani akşam yattığımda e, gece rüyamda gördüm. Hayatımda ilk defa babamı rüyamda gördüm. Hani çok etkilenmiştim. Zaten ondan sonra da o sene Kırkpınar'da iki bin on dokuzda tekrardan kemer aldım. Demek ki hani bir şeyler varmış yani, ilahi bir şeyler. Hayatımdaki en değerli kişi. Oğlum da, oğlumun adı da Recep zaten. Yani hem oğlumun hem babamın ismi yani. İkisinin birden. Başlayalım.
Karşında Mehmet Yeşil olsa ona ne söylemek isterdin? Vallahi hani hiçbir şey söylemek istemezdim ya. Söylemeye gerek bile duymuyorum yani. Ee, Ertuğrul'a yenildiğini duyunca Mehmet Yeşil'in sevindim. Çünkü Ertuğrul benim hani bir kader birliği yaptık, beraber çalıştık, aynı ekipte şey yaptık. Hani Ertuğrul'un Yeşil'i değil, başka birisini de yenmesine sevindim. Yani kürsü yapmasına da çok sevindim. Ee, öyle yani benim asıl orada kızdığım şey ona e, beni yenmesi değil yani. Bu güreş sonuçta biri yenecek, biri yenilecek. Hani orada ben üçüncü kemeri kaybetmişim. Büyük bir hani acı yaşıyorum. Orada hani secdeye kapanmalar, değişik değişik hareketler, bilmem sevinç şeyleri çok çok abarttılar. Ben ona kızdım zaten. Hani orada birisi, yani bizim yağlı güreşte şöyle bir şey vardır. Yendiğin zaman rakibine gider kaldırırsın. Sarılırsın, kucaklarsın, böyle helalleşirsin. Hiç ne yanıma geldi ne helalleştik. Yoksa ben ya yenile benim yenecek yani tabii yenmeye çıkıyor. Ben onu orada ona hiçbir şey yok. Yendiğinden dolayı veya bana maç yaptığından dolayı hiç bir kızgınlığım yok. Neyse. Son soruya geldik. Dualı Çayır'a ne zaman veda etmeyi düşünüyorsun? Vallahi şu anda <clears throat> net bir şey söyleyemem yani. Vücudum el verdiği kadar yapmak istiyorum yani. Hani çünkü daha otuz beş yaşındayım. kırk yaşına kadar hani e, en üst düzey performans verebileceğime inanıyorum. Çünkü sporcu yaşları da hani artık futbolda da önceden otuz, otuz bir, otuz iki yaşlarında yaşlı oluyorlardı. Futbolu bırakıyorlardı. Şimdi kırkı buldu yani futbolda. Yani yağlı güreşte bizde de hani Şaban abi kırk iki kırk üç yaşında final yaptı. Hani onlardan baz alırsak daha önümde bir beş sene daha var dobra dobra. Hani çıkarabildiğim kadar kemer çıkarmak istiyorum ya. Hani koleksiyonumu arttırmak istiyorum. Ya bu sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Tabii ki Kırkpınar'da ayrı bir önemi var. Ee, herkes tabii yüzüncü yılda şampiyon olmak ister, Kırkpınar'da kemer almak ister ama ben hani bu yüzüncü yılda kemer alıp e, hani bu geçen seneki yaşadığım üzüntüyü bir nebze olsun hani dindirmek istiyorum yani. Bu sene yüzüncü yılda şampiyon olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.